Herkese merhaba sevgili izleyenler. Bugün bambaşka bir ortamdan bir video ile karşınızdayım. Yanımda güzel ürünler var. Bunları sizle paylaşmak istedim. Tam biz böyle bir iftar saatinde bir yerlere girelim dedik. Bu bizim koca canavarımız. Bazen çamura girebiliyoruz bununla. Ama bazı problemler yaşadık. Bu araba 97 model bir araba. Bizim hobi için aldığımız bir araba. Çok uygun fiyata aldık. Toparladık. Biraz kardeşim, biraz ben arabadan anlıyoruz. Bu arabayı biraz toparladık. Böyle hafta sonları falan etkinliklere falan katılıyoruz. Geziyoruz. Bir yerlere gidiyoruz falan. Ama araba gerçekten 97 model olması sebebiyle bazı problemler çıkartıyor. Mesela ne gibi bir problem çıkartıyor? Durduk yere lastiği iniyor. Aslında lastik patlak değil ama uzun süre kullanılmadığı için lastiğinin havası iniyor. Ve akü bitiriyor. En büyük problemlerimizden bir tanesi akü bitiriyor. Ve arabanın içerisi biz böyle arazide çok gezdiğimiz için çok kirleniyor. İşte bunlar için yanımda 3 tane ekipman var. Sherman Teknoloji'den rica ettim bana bu ürünleri göndermesi için. Biz de bugün iftar için dışarıya çıkmıştık. Hazır dışarıya çıkmışken bu ürünlerin de videosunu sizlere hazırlayayım istedim. Güzel bir video olacak. Ürünler çok güzel. Bizim çok işimize yaradı. Hemen hızlıca ürünleri size anlatmak istiyorum. Burada bir tane şarjlı süpürgem var. Bu muhtemelen biraz sonra, yani orucumuzu açtıktan sonra, iftardan sonra en çok işimize yarayacak. Çünkü toplama konusunda gerçekten çok başarılı. Şöyle kapaklı bir model. Buna benzer Xiaomi'nin de bir modeli var. Bunun markası Mioji. Dediğim gibi Sherman Teknoloji Türkiye'ye getiriyor bunları. Ve gerçekten güçlü. Yani bastığım zaman gerçekten gerçekten güçlü bir şarjlı süpürge ve çok işe yarıyor. Bunun şöyle bir taşıma çantası da var. Burada bir şarj kablosu var. Bu şekilde bir ara süpürme aparatı var. Bir de fırçalı bir aparatı var. Bunları başına takabiliyoruz. Taşıma çantasında olması güzel. Kadife bir taşıma çantası. Güzel, kullanışlı yani bir ürün. Bizim bayağı işimize yaradı. Şarjı da öyle çabuk bitmiyor. Bu ürünün tek bir sıkıntısı var. Yani tek bir dezavantajı var aslında. Micro USB ile şarj oluyor olması. Yani buradaki ürünlerin hepsi Type-C ile şarj olurken bu micro USB, bu biraz eski kalmış. Muhtemelen yeni versiyonları Type-C ile gelecektir ama yeni versiyon ne zaman gelir bilmiyoruz. Bu ürünler micro USB ile kalmış. Şöyle arkasına baktığımda 2500 miliamperlik bir bataryasının olduğunu görüyorum ama dediğim gibi ne kadar uzun süre gidiyor bunu deneyeceğiz. Daha şarjını bitiremedim. İlk aldığımda şarj ettim. Bayağıdır kullanıyorum ama daha şarjını bitiremedim. Diğer ürünlerimizden bir tanesi bu lastik pompası. Yani bu görmüş olduğunuz canavar bir arazi aracı ve biz de arazi şartlarına göre bazen tekerlerin havasını indirmek zorunda kalabiliyoruz veya şişirmek zorunda kalabiliyoruz. Bunun için normalde çakmaklıkla çalışan pompalar var ama bu arabanın <laughs> akü problemi olduğu için bu bizim için bir sıkıntı aslında. O yüzden bunu kullanamıyorduk.
İşte bu ürün tam olarak bizim hayatımızı kurtardı. Birkaç defa kullandık. Tabii çamurun içerisine girmeyi çok her zaman gözümüz yemiyor. Birkaç defa kullandık. Daha etiketi duruyor. Hatta şöyle etiketini de birlikte sökelim. Ama asıl şöyle bir şekilde işimize yaradı. Bu araç uzun zaman kullanılmadı ve sağ arka lastiği neredeyse yere sıfır olacak seviyeye kadar inmişti. Ve araba otoparktaydı. Bizim bir şekilde o arabayı oradan çıkarmamız lazım. Bu çakmaklıklı olan versiyonlardan bizde yok. Daha önce Xiaomi'nin bir pompasını incelemiştim. Onun videosunu da yine kartlar kısmında bulabilirsiniz. Xiaomi'nin pompası bu arabanın lastiklerini şişiremedi. Yani gücü yetmedi. Full bataryası olmasına rağmen gücü yetmedi. Bu tam dolu olmamasına rağmen bu arabanın lastiğini 29'a kadar şişirebildi. Yani 29 PSI'ye kadar şişirebildi. Bu da yine avantajlı bir durum oldu. Biz bu arabayı bunun sayesinde otoparktan çıkartabildik. Tabii gördüğünüz gibi arabamızın üstünde bir çadır, bir de tentemiz var. Yani doğada da sık sık vakit geçiriyoruz aslında. Bu mesela şişme yatak vesaire kullanıyorsanız onları şişirmek için de faydalı bir ürün. Aynı zamanda top vesaire de şişirebiliyorsunuz. Yanımızda top da var. Şimdi top da şişireceğiz bu ürünle birlikte. <clears throat> Ama dediğim gibi arabayı otoparktan çıkartabilmek için en önemli ekipmanımız buydu. Arabanın lastiğini 29 PSI'ye kadar şişirdi ve biz rahatça lastikçiye gidebildik o lastikle. Gerçekten hayat kurtaran bir ürün. Her arabada olması gereken bir ürün. Ayrıca deniz kenarında deniz yatağı, top vesaire şişirmek için de kullanılabilecek bir ürün. Yani bayağı pratik, kullanışlı bir ürün. Xiaomi'ninki bu kadar güzel değildi. Bu çok çok daha başarılı bir ürün ve Type-C'den şarj oluyor. Bunu atlamamak lazım. Type-C'den şarj oluyor olması güzel. Üstünde de şöyle bir el feneri var. Bu el feneri sayesinde gece lastiği de mesela kolayca bulabiliyorsunuz aslında. Ve bu başlık buradan çıkabiliyor. Yani hani günün sonunda bu şekilde bir alete de dönüşebiliyor. Bunu taktığımızda da pompa olarak kullanılabiliyor. Farklı başlıkları var. O başlıklarla farklı farklı amaçlarda kullanmak mümkün. Ve aslında bu araba için en önemli cihazlardan bir tanesi. Dediğim gibi bu araba çok sık akü bitiriyor. Bizim en büyük baş belalarımızdan bir tanesi. Yani sıfır akü takmamıza rağmen hala aküyle ilgili problemlerimiz devam ediyor. Bunu nasıl çözdük? İşte bu powerbank ile çözdük. Yani bunu söylediğimiz zaman genelde ilk başta gülüyorlar. Yani komik bir tepki veriyorlar. Ama sonra gördükleri zaman herkes hayret ediyor. Bu powerbank ile araba çalıştırabiliyoruz. Nasıl? İşte bu yanındaki güç kabloları sayesinde bu arabanın aküsü bittiğinde açıyoruz aküyü, takıyoruz kutuplara bu akü başlığını ve powerbank ile araba çalıştırıyoruz. Gerçekten güzel bir özellik. Bu iki ürünün markası yine Sherman Teknoloji ile birlikte getiriyorlar ama bu iki ürünün markası Mioji. Yani Sherman Teknoloji'nin Mioji markası. Bunun markası ise 360. Bu çok yabancı olmadığımız bir marka aslında. Hemen şu tarafta diğer aracım var. Ama bagajı açık tabii. Hemen bu tarafta diğer aracım var. Diğer aracımda bir araç kamerası kullanıyorum ön tarafında. Bu araç kamerasının markası 360'tı. Kanalımızda videosu var. Onu da yine kartlar kısmından izleyebilirsiniz. O da çok güzel bir ürün. Hala kullanıyorum. Değiştirme ihtiyacı da duymadım. Çok güzel özellikleri var gerçekten. O yüzden 360 markasını zaten seviyorduk. Bu akü sayesinde gerçekten hayatımızda kurtuldu diyebilirim. Akünün üzerinde hemen şöyle bu aparatın girebileceği bir kısım var. Buraya bu Girdiğinde üstünde ışık yanıp sönmeye başlıyor. Bu kutupları zaten bir tanesi kısa, yani birbirine değip kısa devre yapmaması için bir tanesini kısa yapmışlar. Bu kutupları araç aküsünün kutuplarına bağladığımızda buradaki ışık yeşile sabitleniyor. Bu ne demek oluyor? Artık arabayı çalıştırabilirsin anlamına geliyor. Arabayı çalıştırdığımız anda ilk jump start'ı bunun üzerinden yapıyor. Daha sonra zaten hemen buradaki ışık kırmızıya dönüyor. Yani burası kendini kapatıyor. Araba bu şekilde çalışmış oluyor ve artık dinamo kendini şarj ediyor. Yani bizim sadece dinamo ile ilgili bir problemimiz var muhtemelen. Daha arabayı bir yere götürüp gösterme şansımız olmadı. Arabayı yaklaşık bir haftadır bu aletle kullanıyoruz. Yani ne zaman çalıştırmamız gerekse açıyoruz kutup başlarından takviyeyle arabayı çalıştırıyoruz. Gerçekten inanılmaz pratik bir ürün. Bu da bence mutlaka her arabada olması lazım. Yani takviye kablosu yerine işte bunu alırsanız ikinci bir araca ihtiyacınız kalmıyor. Sadece burada şöyle bir dezavantajı var. Bu araba gerçekten güçlü bir araba. Yani 8 silindir 4600 motor hacmine sahip bir araba. Dolayısıyla aküsü de biraz büyük. Yani içinde çok fazla elektrik aksam var. Aküsü de biraz büyük. Bu kablolar bu arabanın aküsünü çalıştırırken biraz zayıf kalıyor. Yani biraz daha kalın kablolar olsa, daha yüksek akım geçirebilen kablolar olsa araba daha kolay çalışabilir. Ama biraz zorlansa da arabayı çalıştırıyor ve gerçekten biz bu arkadaş olmadan şu an bu arabayı çalıştıramıyoruz. Bugün de geldik böyle doğanın içerisinde ormandayız. Eğer yanımızda diğer aracım olmasaydı bu aracı başka türlü çalıştırmamızın imkanı yoktu. Bu şekilde bu powerbank'in de işlevselliğini anlatmış oldum. Bunu böyle çıkarttığınız zaman da zaten sadece biraz kaba bir powerbank olmuş oluyor. Üstünde iki tane USB çıkışı var. Normal telefonunuzu da buradan şarj edebiliyorsunuz. Ve Type-C ile şarj oluyor. Bunu arabanızda şarj etmeniz de mümkün. Yani evet, arabanın aküsü bitti. Takviye yapacaksınız. Başka bir arabada şarj edip yine takviyenizi yapabilirsiniz. Ya da ne bileyim, ne olur ne olmaz diye arabanız çalıştığı pozisyondayken bunu şarj ederseniz arabanız aküyle ilgili bir problem yaşadığınızda kapatabilirsiniz. Ama onun dışında zaten normal powerbank olarak kullanmak mümkün. 10.000 miliamperlik bir powerbank. Sadece 10.000 miliamperliğe göre birazcık kaba ama bence çok şık tasarımı var. Bunun da yine bu tarafında bir el feneri var. Böyle basılı tuttuğumuzda yanıyor. Aküyü de kolayca bulabiliyoruz karanlıkta. Yani çok güçlü bir el feneri değil ama İş görüyor mu? Görüyor gerçekten. Evet, toparlayacak olursak doğadayız. Doğanın içerisinde kullanmış olduğum teknolojik ürünleri sizlerle paylaştım. Ben böyle hayatımın her aşamasında teknolojik ürünleri aktif olarak kullanıyorum. Yani teknolojiyi çok seviyorum. Doğaya da gitsem, kamp da yapsam, doğallığın içerisinde de teknolojiye bir şekilde hayatımda yer veriyorum. Bunu eleştirenler oluyor bu arada ama bu benim hayat tarzım. Yani ben teknolojiyi seviyorum. Yani mesleğim de zaten buna en büyük delil. Ben bir yazılım mühendisiyim. Teknoloji geliştiren bir insanım. Teknolojiyi hayatımda kullanıyorum. Bu ürünler de yine hayatımda kullandığım teknolojik ürünlerden bazılarıydı. Hazır doğaya gelmişken iPhone'umuzu açtık. Sizlerle bunları paylaşmak istedim. Bu ürünler hakkında ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Ben üçünü de ayrı ayrı çok beğendim. Yani üçünü de kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Ürün linklerini de videonun açıklama kısmına koyacağım. Siz de oradan ürünlere bakabilirsiniz. Bu videomuzu da beğenerek bize destek olabilirsiniz. Kuşların cıvıltısıyla sizlere veda ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.